Merhabalar. Ee, bazı arkadaşlarım videolarımı görmüş. Bana diyorlar ki çok çöpsün. Sesin çok kötü. Hiç iyi oynayamıyorsun. Ee, ne bileyim videoların çok kötü. Like'ları falan da gösterdim. Bana şey dediler, like'lar bile hiç gelmiyor. Abonemi gösterdiler, gösterdi, gösterdim. Aboneme bile karıştılar yani. O derece şu an çok üzüldüm. Yani YouTube'u bırakabilirim. Bırakmıyorsanız şu e, sevmediğim arkadaş, yani o bana dalga geçen arkadaşlarım göstereyim. Yani beni seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz bu videoda. YouTube'u son bırak son videom bu olabilir. Tabi like'ınıza bağlı, abone, aboneye bağlı. on abone olacağız. on abone olduğumuz zaman gideceğim, onlara göstereceğim. Ah, bakın on abone on abone oğlum ben niye konuşamıyorum? <laughs> Sinirden çünkü. on abone olduk. Like'larım da işte böyle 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 teker teker göstereceğim ve onları yiyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi lütfen. YouTube'u bırakmamı istemiyorsanız, çünkü ben çok üzüldüm o söylediklerinden dolayı. Eğer YouTube'u bırakmamı istiyorsanız, bırakmamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve like atıp like atın bu videoya. Uf. Ama şuradan bir şey gördüm ama neyse. Kim sıkıyor lan? Ha işte bunu gördüm. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu son videom olabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki dakika kapattım da. Ya abi niye alamıyorum ben bunları? Evet, gerçekten de çok kötü oynuyorum. Evet çok kötü oynuyorum arkadaşlar. YouTube'u bırakacağım ya. Vallahi. Ya bilmiyorum, sizin kararınıza bağlı. Eğer istiyorsanız. Sen bir git. Sen de bir git. Ya. Tamam başlıyorum, hadi yargı dağıtacağım, hadi hadi başlıyorum başlıyorum. Başlıyorum lan. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ha, ha. Sen bir git lan. Bunu aldım. Okey. Gördüm seni baba. Hmm, ya ama oğlum böyle şey yürürsünüz. Sizi ben var ya. Yerim ya ya. Yürü git. Hadi bakayım lobiye. Gerçi lobiye gitmiyoruz. Neyse geri doğuyor. dört kill. Güzel.
Bakın bakın abi. A K M de çok sek. Oğlum hile mi lan bu? Böyle bir ateş etme şekli mi var? Ya, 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 ya. Uf. Oy. M yedi yüz altmış iki olmaz. M yedi yüz olamaz. Çok güzel aldım. Nereden geldi lan? altıya on beş <laughs> watt. Şunu bir alayım. Tamam, bunu aldım. Oğlum bu nasıl bir ateş etme şekli? Yuh lan yuh yuh. yedi ve bitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bye bye.